Evet, öncelikle herkese merhaba. Moralin nasıl diyecek olursan moralim çok bozuk. Neden bozuk? Çünkü Alican elendi. Neden bozuk olacak? Yani o çocuk, ah Alican ah. O değil de iki üç gün önce eve geliyor uyumaya. Sabah dokuzda kalkmış. Nereye gidiyorsun dedim. Programa gidiyorum dedi. Bana bile elendiğini söylemedi şerefsiz. Ulan sen var ya sen. Ama helal olsun, sözünde durmuş yani. Kimin elendiğini çözememiştim yani açıkçası. Alican gelip düşün benim evde kalıyor. Sabah kalkıyor gidiyor evden. Neden gidiyor? Çünkü sırf elendiği ortaya çıkmasın diye. Beni bile kekledi. MasterChef izliyor mu abi?
İzliyorum.
İzliyor mu? En çok kimi seviyorsun?
Vallahi Gamze vardı, onu şey yapıyorduk yani.
Gamze mi? Sen milattan önceki MasterChef'i izlemişsin herhalde.
Ha, o es yok yok o elendi tamam da şu an şey var.
Gamze mi kaldı? Şu an kim?
Tolga var.
Zaman geçti. Güzel Tolga.